Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, sevgili gönül dostlarım, sevgili takipçilerim. Bugün yine sizlerden gelen, yine sizlerin isteği doğrultusunda benim bu emektar özel melek kartlarımla sizlere güzel bir açılımla karşınızda olacağım. Evet, bugünkü konumuz arkadaşlar karmaşık ilişkiler, üçlü ilişkiler. Bakalım bu anın enerjisiyle önümüzdeki günlerde bu üçlü ilişkilerde neler yaşanacak, sizleri neler bekliyor sorusuna cevap arayacağız hep birlikte. Haydi bakalım bakalım birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı tabii ki beni takip eden abonelerimi niyet alarak, benim takipçilerimi niyet alarak e, kartlarımı kodluyorum. Ay konuşamadım. <laughs> Hiç alışmadığım için böyle bir şeye. Ne yapayım arkadaşlar? Yani bundan sonra böyle biliyorsunuz. Kanalıma abone olan, beni takip eden, bana beğeni ve yorumlarını bırakan e, güzel gönüldaşlarımı niyet alıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü bunu defaten yüzlerce kere söyledim. dört beş milyon izlenme olup da yani bu kadar aboneyle kalmak. E tabii ki bu da benim en doğal hakkım. Neydi? Alma verme dengesiydi. Madem herkes alma verme dengesi diyor, ben de alma vermesi de, dengesi diyorum bu saatten sonra. Böyle arkadaşlar, bu yüzden dolayı da ne yapıyoruz? Ee, kanalıma abone olan, beni takip eden, güzel yorumlar ve beğeniler bırakan gönüldaşlarımı, ruhtaşlarımı, canım takipçilerimi, e, e, onları baz alıyorum. Onları niyet alıyorum. Kolektifime sadece onları dahil ediyorum diyerek kartlarımı hop kesiyorum sizler için. Evet arkadaşlar. Şimdi üçlü ilişkilerle ilgili hemen şöyle kartlarımı her zaman olduğu gibi şöyle rezone olmanız ve odaklanmanız adına sizlerle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi kartlarıma bir rezone olun, bir odaklanın bakalım. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle hemen bir açıklama yapayım. Tabii ki bütüne e, kolektif genel bir açılımdır. Siz ne yapıyorsunuz? Yine her zaman olduğu gibi siz size ait olan kısımları alıyorsunuz arkadaşlar. Bunun haricinde e, şunu söylemek istiyorum. Ee, arkadaşlar üçlü ilişki, karmaşık ilişkiler dediğimiz zaman illa hani e, siz evli olabilirsiniz, işte yasak ilişkiniz olabilir ya da karşı taraf evlidir, e, siz onun yasak ilişkisisinizdir gibi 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 ya da e, karmaşık bir ilişkinin içinde olabilirsiniz. İşte evlisinizdir, karşı tarafta evlidir. Bunların haricinde bir ilişkiniz vardır. O ilişkide işte anne istemiyordur, ne bileyim kardeşi istemiyordur, arkadaşı istemiyordur, bir şey bir şey. Yani sonuç itibariyle burada şunu da baz alıyoruz. İlişkide, yani üçlü ilişkiler deyince sizin ilişkinizde üçüncü bir kişinin varlığını eğer biliyorsanız, hissediyorsanız, kesin var böyle bir üçüncü kişi diyorsanız onu e, ve kendinizi ve tabii ki e, aklınızdaki ya da hayatınızdaki kişiyi niyet alıyorsunuz. Anlaştık. Hani bilmiyorsanız da şüpheleniyorum. Evet, bizim ilişkimizde bir üçüncü kişi var. Öyle bir e, hissiyatım var, öyle bir sezgim var diye de düşünüyorsanız o kişiyi de öyle hani bilmeden farazi niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu sanırım e, iyi bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum. Evet, şimdi ben e, daha önceden de yaptım bunu arkadaşlar. Bu, yani bu şekilde olması e, hem sizin için hem kendi adıma daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Öncelikle niyet aldığınız kişi için kart seçeceğim. Daha sonra üçüncü kişi için kart seçeceğim. Yani artık üçüncü kişi her kimse var ya da yok artık, hani sizin mutlaka hani dediğim gibi belki de şüphe duyduğunuz kişi için de olabilir. Net bildiğiniz kişi varsa onun için de olabilir. Ve sizin için kart çekeceğim. Şimdi burada arkadaşlar bu soru da bana çok geldi. Şimdi böyle çektiğimiz zaman e işte üçüncü kişi ben miyim o mu? Arkadaşlar bakın, siz asıl kişisiniz. Asıl esas kişi sizsiniz. Yani burada şu an izleyen, niyet eden asıl kişi sizsiniz. O üçüncü kişi, siz üçüncü kişi bile olsanız o ki, aklınızdaki kişiyle beraber olan kişi üçüncü kişi pozisyonunda oluyor burada. Anlatabildim mi? Umarım beni anladınız. Çünkü bu konuda çok bir kaos, bir karmaşa yaşadım. O yüzden de bunu böyle bir güzel güzel açıklamak istedim. Evet arkadaşlar, birim ve bütünün en yüksek haline şifa olması dileğimle kartlarımı seçmeye başlamadan önce yine diyorum ki kolektif bütüne genel bir açılımdır. Siz eğer ki benden bireysel ya da kişisel danışman, danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un Hatre Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı ve tabii ki yeni başladığımız Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla TikTok kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayınız. Evet arkadaşlar, Haydi bakalım bakalım. Şimdi rezone olundu. Dilekler tutuldu, niyetler tutuldu. İşte kim kimdir nedir herkes bir yere yerini koydu. Bir daha diyorum, İzleyicim olarak siz eril enerjiyseniz de dişil enerjiyseniz de siz asıl kişisiniz. Bunu sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, haydi bakalım. Öncelikle aklınızda niyetlediğiniz kişi her kimse ona e, niyet alarak kartlarımı çekiyorum. Tekrar ediyorum, birin ve bütünün en yüksek hayrına e, kanalımda abone olan ve beni takip eden e, gönüldaşlarımı, e, gönül dostlarımı kolektifime dahil ederek, sadece kolektifime onları alarak kartlarımı çektim arkadaşlar. Evet, şimdi bu aklınızdaki kişi, tamam mı? Bak, karıştırmamak için ne yapıyorum? Şöyle bir e, beyaz bir taşım var, onu buraya koyuyorum. Şimdi bunların isimlerini unuttum, yanlış bir şey söylemeyeyim. Karıştırıyorum çünkü kafam çok dolu. Şimdi e, ha, bu amatist bak. Ha, amatisti de asıl kişiye koyalım. Bu ne olsun? Bu kahverengi sitrindi galiba. Dur, bunu da e, üçüncü kişiye koyalım. Şimdi üçüncü kişiye niyetle, niyet alıyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım, üçüncü kişi için çekiyorum kartlarımı arkadaşlar. Evet, üçlü ilişkilerde, karmaşık ilişkilerde bak nasıl kendini attı. Hemen al beni. Bak bak, göre, görüyor musunuz? Üçüncü kişilerde durum vaziyet karışık arkadaşlar. Bir sabırsız bir sabırsız, onda bir şeyler var kesin. Bak bak, gördünüz mü? İkisi bir arada geldi. Tamam, şimdi bu üçüncü kişi. Bak onu şu, şuna koy, koyu rengi koyalım. Anlayalım. Hı. Şimdi amatist de en güzel taşı da gerçek amatist bu. Bunu size niyetliyorum. Bak şimdi siz asıl kişisiniz. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ben üçüncü kişiyim bu ilişkide bile diyorsanız, şu an izleyen olduğunuz için siz üçüncü kişi değilsiniz. Siz asıl kişisiniz. Anlaştık. Tamam. Hadi bakalım. Kim niyet alan her zaman asıl kişidir. Evet, hadi bakalım şimdi. Sizler için canlarım. Heh. Bunlar benim izleyicilerim, benim takipçilerim için. Çekiyorum, niyetimi aldım. Hmm. Hadi bakalım, güzel cevaplar alırız diye niyetimi de aldım. Dur bakayım, bir tane iki tane daha alacağım. Hı.
Bir de böyle. Tamamdır. Şimdi bu sizsiniz. Bak siz sensin. Yani izleyen kimse, niyet alan kimse sensin bu. Tamam. <clears throat> Onu bir anlaşalım. Yani ben bu ilişkide üçüncüyüm, dördüncüyüm, yok beşinciyim bilmem ne değil. Sen buradaki asıl kişisin. Bak al, hakiki amatisti koydum sana da. Ha. Şimdi bu aklındaki kişi, bu üçüncü kişi, tamam mı? Bak karıştırmamak için bir de böyle de yaptım. Daha önceden bir karıştırdın diye kıyameti koparmıştınız. Ha. Bak bu sefer karıştırmıyorum. Şimdi bu aklınızdaki kişi. Şu aklınızdaki kişiyi bir açalım. Bakalım aklınızda. Bak direkt ihanetle açıldı ama bakar mısınız arkadaşlar? Aklınızdaki kişi, evet üçüncü kişi var. Net var bu ilişkide bak. Direkt zaten başlangıcı ihanetle, bir de yanında da mahkeme. Yani bu niyetlediğiniz kişi kimse bıçak sırtı durumlar içerisinde. Yani işte bak nasıl geliyor mesajlarla direkt. Ay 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 ay, hem de gelene bakın. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye aklınızdaki kişi direkt bak bak nasıl nasıl geldi mesajlarla arkadaşlar, öyle böyle değil. Şimdi bu üçüncü şahıs, üçüncü kişi karmaşık ilişki olur, üçlü ilişki olur, yasak ilişki olur, artık her neyse. Bu ya da e, işte flörtüm var, beni aldatıyor mu, ben üçüncü kişi ya da sevgilim var, üçüncü kişiden şüpheleniyorum dediğiniz kişi. Her kimse bak bu o. Hı, tamam. Şimdi bak bu kadar ayrıntılı anlatıyorum da ben ne yapayım sizin için? Heh. Şöyle bir açalım. Hmm, ay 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 eyvah eyvah. Ama ben aklımdaki kişiye fazla çekmişim. Ay üçüncü kişiye az çekmişim. Vallahi iki tane eksik çekmişim. Dur bakayım size ne yapmışım. Dur. Hı, bu da sizinki. Şöyle koyalım. Hmm, şimdi burada kim asıl kişi? Siz. Yani sizi açıyorum. Bak bu kartlar sizin desteniz ona göre. Şimdi sizi açıyorum. Bak bak. Ya bakar mısınız? Nasıl bir aşk var ya? Nasıl bir sevgi bu? Zor aşk bak. Ya ay kıyamam ben size ya. Benim canım gönül dostlarım, canım kolektifim benim ya. Nasıl bir aşkla bağlısınız, bu kadar olur. Ama çok enteresan, aklınızdaki kişiye iki kart fazla çekmişim. Üçüncüyle sizi iki, <laughs> iki kart eksik çekmişim. Artık öyle bakacağım. Demek ki e, evren mesajları böyle vermek istedi artık. Neyse böyle gelecek arkadaşlar. Tamam. Hadi bakalım o zaman ben e, öncelikle e, açık söylemek gerekirse sizden başlamak istiyorum. Ondan sonra üçüncü kişiye geçmek istiyorum. Ondan sonra asıl olan şu aklınızdaki kişiye bakmak istiyorum. Tamam. Şimdi önce siz.
Ne dedim? Daha kartları açarken bitmeyen, bitiremediğiniz bir aşkla bağlısınız o niyetlediğiniz kişiye. Hem de ne zamandan beri biliyor musunuz? Bak, onlu ve beşli zaman veriyor. Yani on yıl içi olabilir, beş yıl içi olabilir, ne bileyim yedi sekiz yıldır, üç dört, üç dört yıldır olabilir ya da on aydır olabilir ya da üç dört ay olabilir. Her neyse, yani onlu ve beşli bir zamandan beri bu kişiyle bir bağlantınız var. Ne bileyim işte on yıldır tanıyorsunuzdur da beş yıldır ilişkiniz vardır gibi gibi gibi. Yine siz ne yapıyorsunuz? Siz size ait olan kısmı alıyorsunuz burada. Tabii ben içi dediğim için bu dört yıl, üç yıl, iki yıl, bir yıl da olabilir arkadaşlar. Şimdi geçmişte bağlantılı bu zaman aralığını veriyor bana kartlarım. Bunu da bir aça aça anlatayım ben size bugün. Evet. Şimdi maalesef ki bakın, bitmeyen, bitiremediğiniz bir aşk, sevgi, sadakat ve bağlılık duyuyorsunuz. Yani hakikaten o niyetlediğiniz kişiye bir kere aşıksınız. Ben hep ne diyorum? Aşk kartı geldiği zaman ben de akan su durur diyorum. Ki öyle, ama ve lakin bak nasıl zor durumda kalmışsınız. Nasıl zorluk yaşamışsınız. Şimdi bu ilişkiyle bağlantılı özellikle kendi içinizde zorluklar yaşamışsınız, kendi çevrenizde zorluklar yaşamışsınız. Hatta çok kopmaya da çalışmışsınız. Yani sürekli düşüncelerinizde değişkenlik olmuş. İşte belki de sabah kalktınız, ya bu ilişkiyi ben götürmeyeceğim artık, tamam bitirmeliyim demişsiniz ama akşam yok hayır ben onsuz yapamam demişsiniz gibi gibi. Yani sürekli ruh haliniz bu ilişkide inanılmaz değişkenlik göstermiş, inanılmaz değişkenlik yaşamışsınız. Şimdi özellikle fiziksel ve psikolojik olarak sağlığınıza da yaramayan bir ilişki bu. Bak gerçekten sizi zor durumda bırakan, fiziksel ve psikolojik olarak sağlığınızı bozan, hatta ve hatta etrafınızdaki insanlar yüzünden sizi sıkıcı durumlarda bırakan, hatta kötü durumda kalmanıza, hatta hatta belki de çevrenizden kötülük bile yaşamanıza sebebiyet veren bir ilişkiymiş bu arkadaşlar. Ve en önemlisi de bak döktüğünüz gözyaşları, o kadar ağlamışsınız, o kadar üzülmüşsünüz, o kadar da pişmanlıklar yaşamışsınız ki ama hani ne sen ne ne sensiz gibi bu düşüncelerde değişkenlik yaşasanız da siz duygularınızdan dolayı bir türlü kopamıyorsunuz. Yani hani e, ayrı da olamıyorum, bir arada da olamıyorum dediğiniz bir ilişki yaşıyorsunuz bu aklınızdaki kişiyle. Ve şu anda bakın size gelen e, mesajı, kartlarımın en önemli mesajı bu aklınızdaki kişiyle ve üçüncü kişiyle bağlantılı bir kere dengede kalmanız çok önemli olacak. Özellikle akıl, şuur, mantık çerçevesinde hareket ederseniz gerçekten yani e, bu e, hani şöyle söyleyeyim, acele karar vermeden, hemen böyle dolduruşa gelmeden, duygularınıza kapılıp öfkenize hakim olarak hareket ettiğiniz zaman, ay şu kart zaten çok güzel bir kart, başarı var arkadaşlar, zafer var. Bakın zafer size ait olacak, kazanan siz olacaksınız ama bu kazanca gidene kadar da evet zorluklarınız var, kötü durumlarda kalabilirsiniz, mücadeleniz ve atlatmanız gereken daha badireler var. Yani e, biliyorsunuz e, en güzel zaferler en zor kazanılan zaferlerdir biliyorsunuz. Demek ki biraz zorluk ve mücadele var ama pes etmezseniz de kazanan siz olacaksınız. Hatta ve hatta en son aklınızdaki kişiyle, bu üçüncü kişiyle bağlantılı ikili bir zaman önce, işte iki gün olur, iki hafta olur, iki ay olur ki videoyu izlediğiniz andan itibaren geçerli biliyorsunuz bu e, zamanlar. İkili bir zaman önce de böyle gergin, stresli, belki de kırıcı konuşmalar ya da yazışmalar yaşamışsınız. Ay ne gerek var, niye üzüyorsunuz kendinizi? Bakın arkadaşlar, bir şeyler dengeye oturacak zaten. Çünkü bakın sizdeki aşk gerçekten çok fazla. Yani belki de ilk defa bu kadar derin bir aşk yaşıyorsunuz ya da ilk defa bu kadar derin bir acı yaşıyorsunuz. Ve bu üçüncü kişinin varlığını bile bile yani. Bir de öyle de bir durumunuz var. Çünkü bundan dolayı da çok üzüntü yaşadığınızda net bir şekilde söyleyebilirim. Ama ve lakin dediğim gibi eğer dengede kalmaya devam ederseniz, yani e, duygularınızı abartmadan ya da karşı tarafı çok böyle e, nasıl söyleyeyim e, yani hmm, işte böyle bir havaya kaldırmadan, siz anladınız o kısmı, işte söyleyemiyorum. Ondan sonracıma e, zafer sizin olacakmış. Şimdi gelelim şu üçüncü şahsiyetlere bakalım. Şimdi üçüncü şahsiyetin bak direkt zaten ay ay aman aman bak. Şimdi ne diyeyim arkadaşlar, yani direkt parayla bağlantılı geldi. Bakın üçüncü kişinin bir kere aklınızdaki kişiyle en önemli, en kıymetli bağlantısı para. Para. O da sizi biliyor. Bak o da sizi biliyor. Bak dedikodu, hop dedikodu geldi, görüyor musunuz? Dedikodu kartı. Yani hem kafası karışık hem dedikodu yapıyor, biliyor. Sizle ilgili onun da bilgisi var. Hatta bu e, aklınızdaki kişiyi kendine bağlamak adına e, şunu da yapmaya çalışmış olabilir. Şimdi eğer eril enerjiyseniz tabii, e, e, şimdi dişil enerjiyseniz bu üçüncü kişi tabii dişil oluyor. E ne istiyor? E, hamile kalayım, bir çocuk doğurayım, bunu tamamen kendime bağlayayım diyor. Eğer ki izleyen bir eril enerji ise, hani eril enerji niyetlemişse üçüncü kişi var mı diye, e bu erkekten e, o sizin niyetinizdeki kadının çıkarı para olarak gösteriliyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bakın her iki taraf için de mesajınızı verdim galiba. Bir de buradaki hamilelik kartını tabii ki erkek olduğu için erkeğin o üçüncü e, e, diğer erkeğin Ee, hani belki bu ilişkide, burası şimdi dişil oluyor ya o zaman. Ee, hani bir çocuğumuz olursa, bir şey olursa daha çok kendime bağlarım derdi içerisinde olduğunu da söyleyebilirim. Ya da yeni bir başlangıçtır bakın bu. Şimdi siz buradan mesajı aldınız. Neyse çok kafanızı karıştırmadan devam edeyim. Şu üçüncü kişinin derdi yeni bir başlangıç, bir şeylerle bir şekilde, ama işte çocuk doğurmak ya da doğurtturmak gibi neyse niyetle bu e, aklınızdaki kişiyi kendine bağlamak. Neden? Çünkü kendinin uzun zamandır şanssız olduğunun farkında. Neden? Sizden kaynaklı. Çünkü sizden korkusu var. Bak çok mücadele etmiş, çok savaş vermiş. Hatta hedefinize koymuş, hedefinize sizi hedeflemiş. Yani bu hedefe nasıl koymuş? Bak şizofrenik derecede sizi takıntı yapmış. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu üçüncü kişi aklınızdaki kişiyle değil sizle derdi. Sizle uğraşıyor. Eğer yani bilenler için konuşuyorum burada. Tamamen sizle uğraşıyor. Sizi biliyor çünkü. Ve e, maddi anlamda özellikle burayı da kullandığı için, hem maddi hem manevi kullandığı için de mücadele ve savaş veriyor. Ama adı gibi biliyor, o kadar emin ki artık onunla mecburi bir bağı kalmış. Arkadaşlar bak, bu aklınızda o niyetlediğiniz kişi kimse bu kişide mecburi bağı kalmış. Şimdi bak bir aile de var burada. Aile zoruyla belki bu üçüncü kişiyi tutuyor. Yani hani aklınızdaki kişiyi tutuyor, pardon. Aile zoruyla tutuyor olabilir, bir mecburiyet olabilir. Ya da işte e, ne bileyim annesi babası diyordur işte ayrılma ondan, onunla, on, onunla birlikte otur, işte şöyle yap böyle yap diyordur. Ya da e, aileden birileri de olabilir. Bak burada ne diyorum, bu üçüncü kişiyi çok e, dikkatli ve e, özel seçmişsiniz belli. Ne demiştim, anne baba kardeş de olabilir. Bak aileyi de verdi burada. Olabilir ama burada artık e, bu kişi, şu üçüncü kişi aklınızdaki kişiyle mecburi böyle pamuk ipliğine bağlı bir bağla olduğunu çok iyi biliyor. Ay çok iyi biliyor arkadaşlar. Sadece burada şu an son kozlarını oynuyor. Bir güç savaşına girmiş. Dediğim gibi aklınızdaki kişiden ziyade tamamen hedefsizsiniz. Tamamen hedefsizsiniz. Şimdi geldik. Ay şunları da alayım şuradan. Yer kaplamasınlar. Ha. Şimdi geldik asıl kişiye. Şimdi asıl başrol oyuncusuna burada. Kim bu? Aklınızdaki kişi. Şimdi gelelim şu aklınızdaki kişiye. Şimdi burada sizde bağlantılı, burada bu tarafla bağlantılı mevzular. Bak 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 bak. Şimdi aklınızdaki kişiyi ikiye ayırıyorum. Buradakiler bu tarafla bağlantılı, bu tarafta sizde bağlantılı. Sizde bağlantılı kısma mı geleyim? Yok. Hadi bu tarafla bağlantılı. Bu şimdi bu tarafla bağlantılı.
Bir kere aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle bağlantılı kafasında mahkeme yapıyor. Bıçak sırtı durumlar içerisinde. Bir tarafı bir dünya, bir tarafı başka bir dünya. Ayrıca bu realde bir mahkemeyi de temsil eder arkadaşlar. Bu kişiyle mahkemelik bir duruma bile gelebilir. Tamam. Bunun haricinde bu tarafa karşı tamamen aklınızdaki kişi akıl, şuur, mantık üçgeninde kullanıyor. Acele karar vermeden, dur bir sakin, ben doğru zamanda doğru adım atacağım, ben ne yapacağımı biliyorum sana karşı diyor. Ama ya bu aklınızdaki kişi de enteresan. Bunları bilmesine rağmen bu tarafı da kaybetmek istemiyor. Neden? Çünkü eğer ki ben diyor bu üçüncü kişiyi de kaybedersem uğrayacağım zararım ve ziyanım var diyor. Bu zararı ve ziyanı diyor karşılayamam sonra, bak verimsiz, verimsiz kısır kalırım diyor. Kısır kalırım, tutunduğum bütün dallar kurur. Benim de mecburiyetim var diyor. Bak bir göbek bağları var bunların. Bunların bir göbek bağları var. Ve şöyle de bir şey var. Bak araya yol koyuyor. Aklınızdaki kişi bu tarafa. Araya mesafe koyuyor. Ya oradan uzaklaşıyor ya gitmiyor. Ya efendime söyleyeyim başka şehre gidiyor, başka ülkeye gidiyor işte neyse, ya da araya bu mesafeyi koysa bile ay bir şekilde de bak dönüp dolaşıp oraya geri gidiyor. Gidiyor yani. Şimdi bu kart, ah geldik gene e, fasulyenin faydalarına, en sıkıntılı karta. İnanın çok böyle zul duyuyorum bu kartı gördüğüm zaman, sinir oluyorum ama yapacak bir şeyim yok. Maalesef kartlarımın içinde olan bir kart. Ben tabii ki bu karta sistemim gereği çalışma kartı desem de tabii ki artık siz çok iyi biliyorsunuz ki asıl olan anlamı kötü enerji, negatif enerji. Biz o dört ama ay konuşamadım bak, konuşamıyorum bile sinirden. Büyü e, kelimesini ben ağzıma almak istemiyorum. Kötü enerji ve negatif enerji diyorum ama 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 ters çıkması ne demekti arkadaşlar? En azından bak bu taraf bu çabada olsa bile demek ki aklınızdaki kişide etkisi tesiri kalmamış, bitmiş, bitmiş bak. Ha ama uğraşmış. Bak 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 nasıl geldi, görüyorsunuz mu? Şimdi geldik sizin tarafa, bakalım sizin mahallede neler oluyor. Şimdi sizin mahalleye gelince bak. Aklınızdaki kişi sizinle bağlantılı, hops burada neyle geldi? İlk başlangıçta ihanet. İhanet yani evet size ihanet ediyor. Ve siz de zaten bu üçüncü kişiyi biliyorsunuz ve bu yüzden dolayı da zaman zaman ne oluyor? Ayrı, dargın, kırgın ya da küs oluyorsunuz. Şimdi burada sizi mutlu edecek, size gelecek güzel mesaj. Bak küskün aşık geldi. Yani ayrı, dargın, kırgın, küs de olsanız bu aklınızdaki kişi Elleri, kalbi, düşünceleri sizde arkadaşlar, sizde. Ve eğer ki, eğer ki bak dargınlık, kırgınlık ya da küskünlüğünüz var ise al buyur, bak almış eline telefonu, kara kara düşünüyor. Şimdi diyor ne bahane bulsam, ne söylesem, ne yapsam da onu bir arasam. Ya da bir şekilde nasıl ulaşabilirim, işte ya siz engellediyseniz ya o engellediyse ben bunları kaldırsam da nasıl konuşsam gibi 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 düşünceler içerisinde. Ve tabii ki olay burada ne? Gelecek, gelecek arkadaşlar. Yani e, sizden de asla vazgeçmeyecek. Bunu bir kere kafanıza koyun. Ve sizden asla vazgeçmemesinin sebebi de ne? Bak bu tarafta bir duygu var mı? Yok. Ama sizde küskün aşık geldi. Bir de sizde de aşk geldi yani. Daha ötesi var mı? Demek ki sizin aranızdaki güçlü bağ e, daha kuvvetli arkadaşlar. Daha böyle e, ayrılmaz, kopmaz bir bağ olarak veriliyor. Ama bunlara rağmen şimdi bu kişi, aklınızdaki kişi tamam sizinle bağlantılı bunları düşünüyor ama bak yetersiz bakiye olduğunu da biliyor. Çünkü neden? Diyor ki sen, sen yani siz bana o kadar çok fedakar, vefakar, işte kendinden tavizler ve ödünler vererek geldin. Hatta bu kişiyi bile bile benim kahrımı çektin. Ama ben sana istediğin karşılıkla gelemiyorum diyor. E tabii ki bu da e, ne oluyor? Yetersiz olduğunu bildiği için kendisine, size karşı kendisine yeteneksiz bir kahraman olarak gördüğü için de ne yapıyor? Arkanızdan böyle pembiş pembiş oyunlar çevirerek bir şekilde böyle e, tekrar sizin hayatınıza dahil oluyor. Ama öyle ama böyle ve sizi de hayatından belki de o oyunlarla çıkartmıyor arkadaşlar. Bir şekilde sizi de kendisine mecbur kalıyor olarak verildi bana. Evet. Evet arkadaşlar, üçlü ilişkilerde gelen ya da karma ilişkilerde gelen mesajlar böyle. Evet, umarım benden bu istekte bulunan arkadaşlarımın da gönlü olmuştur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, canlarım, canım gönül dostlarım, canım gönüldaşlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz için o yeni izleyenlere söylüyorum. Bakın kolektifime dahil ediyorum o zaman sizi, ona göre. Artık böyle arkadaşlar. Ee, ona göre yani ben de öğrendim böyle pazarlık <laughs> yapmayı, yapacak bir şey yok. Demek ki böyle bir mecburiyetimiz, gerekliliğimiz oluyormuş. Evet. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.